Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of the Hell'in yeni bir bölümüyle hepinize karşınızdayız. Aslında buna artık bölüm dememeliyiz bence diye geldi. Buna bölüm dememeliyiz. Şimdi 6 dakikadan başladı. Şimdi yine 3 tur atacağız. 3 tur, 3 tur, 3 tur. Bakalım bitirebilecek miyiz? Umarım bitiririz artık. Arkadaşlar şimdi mükemmel. Ya ben burayı niye bitirip yapamıyorum ya? Allah, ben yapmıştım. Videoda değilken yapmıştım ben. Allah Allah. Başaramadık abi. Başaramadık abi ya. Ama he. Nasıl orayı bitirmem gerekiyordu yine ya. Selam. Ne yine ben. Arkadaşlar. Bak. Ya şu anda çok saçma bir şey oldu. Ben turbo gibi eridim. Hızı alsam acaba bana bir şey katar mı? Hızı alsam. Aldım. Belki bir şey olur oğlum. Belki hızımız... Oha bak, işe yaradı. İşe yaradı. Nereden bildim? Ama. Aa, ne? Orası arkası kapalı mıydı? Arkadaşlar speed işe yaradı. İyi ki speed aldık ha. Biz burayı yoksa baksana speed'de ne güzel geçiyoruz. Bakın. Hızlı gidelim. İyi ki şu speed var ya. Of, speed aldık iyi ki. Burada bu ara şu yerde bayağı speed işinize falan yarıyor. Tabii çoğu yerde yaramaz çünkü çok hızlı gidersiniz. Ölürsünüz ya da düşersiniz. Büyük ihtimalle düşersiniz.
Tamam. Neredeyiz şu anda? Mavideyiz. Ay. Bunda speed kullanılmaz ya. Bunda speed. Ben bekleme taraftayım. Niye beklemiyoruz? Hayır. Oh. Oh. Tam düştüm düştüm. Ya ben düştüm burada. Ama ha. Şöyle. Heh. Bak şurada ben genellikle düş. Aa, ben niye speed aldım? Ben niye speed aldım elime? Burada niye yürüyüp yürüyüp gidiyor ya? Bak yürüyor. Sonra ben düştüm. Ben düştüm. Öldü. Ölmedi de düştü. İyi ki siyahtan düşmedik ya. Ben niye orada bir anda elime aldım ya? Speed bu ara işe yarıyor ya. Bayağı işe yarıyor bir de. Şeye üzülüyorum. Kazıklanmış gibi hissediyorum. Çünkü bundan çıkıp girdiğimde bu eşyalar gidecek. Bu eşyalar gideceğinden dolayı onu çok üzülüyorum. Bu şimdi ne oluyordu burada? Ha, şu geliyor. Anlamadım. Anlamadım. Hangi taraftan geliyor? Hangi taraftan geliyor? Hangi taraftan geliyor? Hayır. Kapatamadım. Bu ne ya? Ne yapıyor ya? Allah. Neyse bu tur bitti ama bayağı mora kadar geldik. Bu gerçekten iyi. Ama buraya gerçekten speedle geçin ya. Ay speed. Hani speed şu var ya elimdeki. Bu gerçekten hızlandırıyor bayağı. Ondan dolayı kırmızıyı aldım zaten. Bunun bir turuncusu var. Turuncusu pek hızlandırmıyor. Aa. Ya benim burayı geçmem gerekiyor ama geçemiyorum işte. Tam bak, <laughs> tamam la burası kolay la. Burası aşağı bir son tur olsun mu? Ha, ne diyorsunuz? 2 tur oynayacağım arkadaşlar. Sinirim bozuldu. 2 tur. Tamam anlaştık. 2 tur. Bu sefer 2 tur hadi. 3 tur oynardım. 2 tur. Yine en önde ben varım. Derin bir suskunluk yapmıştı içime. Niyeydi? Nedendi? Ne bilelim. Ne bilelim işte. Derin...
<sighs> Sinirim bozuldu. Dans edelim hadi o zaman, yapacak bir şey yok. Hı? Bakın gitti. Yani gitmesi çok sinir bozucu. Önümü görmüyorum. Evet, önümü görmüyorum şu anda. Kız sağ olsun kör ediyor beni. Oğlum ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben şu anda? Tamam. Ha bak burası. Ne? Ben lazere mi değdim orada? Nasıl ya? Bunu da bitireceğim size. 7 dakika, 7 dakika kaç ediyor? 14 dakika. Bunu şey yapması falan var. Tamam. O zaman ben de bunu geçerim. Yok, kız böyle geçiyor. Ama şu öndeki bayağı. Kalkan kalkan. Şimdi mi verirler? Daha yeni çıktım yani. Biri daha video çekiyor. Fark ettim.
Chat'te neler diyorlar bakalım canım. Tamam. Müzik falan diyor. Ben niye böyle bir şey dedim? Böyle bir şey. Aa, ok, a. Böyle bir şey dedim. Bak bak bak. Dedim ben de ne oluyor? Niye içine göçtüm? Koruma olunca ne fark ediyor ki? Al içi böyle insanlar böyle geçecek içinden. Yani koruma öldürmüyor sizi ama çoğu yerlerde aha kırmızıya kadar geldim. Helal olsun. Koruma 2 var bu ara. Aha ben de bitiriyorum. Yok ya bitiremem. Ben yine size görüşürüz diyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü demem gerek. Çünkü bu bitecek şimdi. Video bitecek. Yapacağım ben. La bitirebilir miyim lan acaba? Yok la. Bir dakikada nasıl bitireyim la? Yok evet la, nasıl bitireyim la? En başa düştüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. O zaman ne yapıyoruz? Abone ve like atıyoruz falan filan işte. Görüşürüz. Çok sinirim bozuldu. Ne yapıyorum işte. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tower of the Hell'in yeni bir bölümüyle hepinize karşınızdayız. Aslında bunu artık bölüm dememeliyiz bence diye geldi. Buna bölüm dememeliyiz. Şimdi 6 dakikadan başladı. Şimdi yine 3 tur atacağız. 3 tur, 3 tur, 3 tur. Bakalım bitirebilecek miyiz? Umarım bitiririz artık. Arkadaşlar şimdi mükemmel. Ya ben burayı niye yapamıyorum ya? Allah ben yapmıştım. Videoda değilken yapmıştım ben. Allah Allah. Başaramadık abi. Başaramadık abi ya. Ama he.
Nasıl orayı bitirmem gerekiyordu benim ya. Selam. Ne yine ben. Arkadaşlar. Bak. Ya şu anda çok saçma bir şey oldu. Ben turbo gibi eridim. Hızı alsam acaba bana bir şey katar mı? Hızı alsam. Aldım. Belki bir şey olur oğlum. Belki hızımız... Oha bak işe yaradı. İşe yaradı. Nereden bildim? Ama. Aa, ne? Orası arkası kapalı mıydı? Arkadaşlar speed işe yaradı. İyi ki speed aldık ha. Biz burayı yoksa baksana speed'de ne güzel geçiyoruz. Bakın. Hızlı gidelim. İyi ki şu speed var ya. Of, speed aldık iyi ki. Burada bu ara şu yerde bayağı speed işinize falan yarıyor. Tabii çoğu yerde yaramaz çünkü çok hızlı gidersiniz. Ölürsünüz ya da düşersiniz. Büyük ihtimalle düşersiniz. Tamam. Neredeyiz şu anda? Mavideyiz. Ay. Bunda speed kullanılmaz ya. Bunda speed. Ben bekleme taraftayım. Niye beklemiyoruz? Hayır. Oh. Oh. Tam düştüm düştüm. Ya ben düştüm burada. Ama ha. Şöyle. Heh. Bak şurada ben genellikle düş. Aa ben niye speed aldım? Ben niye speed aldım elime? Burada niye yürüyüp yürüyüp gidiyor ya? Bak yürüyor. Sonra ben düştüm. Ben düştüm. Öldü. Ölmedi de düştü. İyi ki siyahtan düşmedik ya. Ben niye orada bir anda elime aldım ya? Speed bu ara işe yarıyor ya. Bayağı işe yarıyor bir de. Şeye üzülüyorum. Kazıklanmış gibi hissediyorum. Çünkü oyundan çıkıp girdiğimde bu eşyalar gidecek. Bu eşyalar gideceğinden dolayı onu çok üzülüyorum. Bu şimdi ne oluyordu burada? Ha şu geliyor. Anlamadım. Anlamadım. Hangi taraftan geliyor? Hangi taraftan geliyor?
Hangi taraftan geliyor? Hayır. Kapatamadım. Bu ne ya? Ne yapıyor ya? Allah. Neyse bu tur bitti ama bayağı mora kadar geldik. Bu gerçekten iyi. Ama buraya gerçekten speedle geçin ya. Ay speed. Hani speed şu var ya elimdeki. Bu gerçekten hızlandırıyor bayağı. Ondan dolayı kırmızıyı aldım zaten. Bunun bir turuncusu var. Turuncusu pek hızlandırmıyor. Aa. Ya benim burayı geçmem gerekiyor ama geçemiyorum işte. Tam bak, <laughs> tamam la, burası kolay la. Burası Aşağı bir son tur olsun mu? Ha, ne diyorsunuz? 2 tur oynayacağım arkadaşlar. Sinirim bozuldu. 2 tur. Tamam anlaştık. 2 tur. Bu sefer 2 tur hadi. 3 tur oynardım. 2 tur. Yine en önde ben varım. Derin bir suskunluk yapmıştı içime. Niyeydi? Nedendi? Ne bilelim. Ne bilelim işte. Derin...
Ben duşa giriyorum.
<sighs> Sinirim bozuldu. Dans edelim hadi o zaman, yapacak bir şey yok. Hı? Bakın gitti. Yani gitmesi çok sinir bozucu. Önümü görmüyorum. Evet, önümü görmüyorum şu anda. Çünkü sağ olsun kör ediyor beni. Oğlum ne yapayım? Ne yapıyorum ben şu anda? Tamam. Ha bak burası. Ne? Ben lazere mi değdim orada? Nasıl ya? Bunu da bitireceğim size. 7 dakika, 7 dakika kaç ediyor? 14 dakika. Bunu şey yapması falan var. Tamam.
O zaman ben de böyle geçerim. Yok, kız böyle geçiyor. Ama şu öndeki bayağı. Kalkan kalkan şimdi mi verirler? Daha yeni çıktım yani. Biri daha video çekiyor. Fark ettim. Chat'te neler diyorlar bakalım canım. Tamam. Müzik falan diyor. Ben niye böyle bir şey dedim? Böyle bir şey. Aa, ok, aa. Böyle bir şey dedim. Bak bak bak. Dedim ben de ne oluyor? Niye içine göçtüm? Koruma olunca ne fark ediyor ki? Al içi böyle insanlar böyle geçecek içinden. Yani koruma öldürmüyor sizi ama çoğu yerlerde aha kırmızıya kadar geldim. Helal olsun. Koruma 2 var bu ara. Aha ben de bitiriyorum. Yok la bitiremem. Ben yine size görüşürüz diyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü demem gerek. Çünkü bu bitecek şimdi. Video bitecek. Yapacağım ben. La bitirebilir miyim lan acaba? Yok la. Bir dakikada nasıl bitireyim la? Yok evet la nasıl bitireyim la? En başa düştüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. O zaman ne yapıyoruz? Abone ve like atıyoruz falan filan işte. Görüşürüz. Çok sinirim bozuldu. Ne yapıyorum işte. Canlı yayına gelmeyi unutmayın.